Meraktır sayfasına hoş geldiniz arkadaşlar. Dördüncü video, ikinci ünitenin ikinci videosu. Üniteyi bitiriyoruz. Ee, buradaki konular sınavda yüzde doksan çıkacak şekilde ayarlandı. Ünite bittikten sonra test çözeceğim arkadaşlar. Test çözmemdeki sebep şu. Ee, genellikle öğrenciler soruyu nasıl çözeceğini bilmiyorlar. Nasıl başlayacağını, nereye bakacağını. Hep dikkat eksikten ziyade bilgiden zaafları var. Taktiklerinde zayıf zaafları var. Onları ayarlayacağız beraber. Tamam mı arkadaşlar? Onu izleyin. Mutlaka izleyin. Şimdi tarihi çağlar. Tarihi çağların başlangıcı, yani başlama sebebi milattan önce Sümerliler tarafından üç bin iki yüz yılında ne bulunmuştu? Ne bulunmuştu? Yazının bulunmasıyla başlayıp günümüze kadar devam etmesi. Daha sonra çağların bu şekilde ayrılmasında insan tarihini etkileyen sanayi, sosyal, kültürel ve kültürel ve evrensel olaylardır. Çağları başlatan ve bitiren olaylar neymiş? Önemli. Toplumlara göre farklılık gösterir. Neymiş? Topluluklara göre farklılık gösterir. Bunun sebebi nedir? Şudur arkadaşlar. Mesela bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi veya Fransızların yaptığı ihtilal. Bir insanın sadece kendi içinden başladıktan sonra yayılma süreci vardır. Başlangıç farklı olur, daha sonra yayılma süreci farklı olur. Bunu iyi bilin arkadaşlar. Daha bizim için ne deniliyor? <clears throat> Tarihi çağların aralıklarına dikkat ettiğimizde günümüze yaklaştıkça sürenin azaldığını, sürenin azaldığını ve bu nedenle toplumların hayatındaki değişimleri hali olmasıdır. Yani ilk çağ sekiz yüz sene ise orta çağ altı yüz, yakın çağ beş yüz, pardon arkadaşlar, yeni çağ, yakın çağ üç yüz. Yani bunun sebebi şu: İnsanların teknoloji ne kadar evrimsel hale geldiyse geliştikçe azalıyor. Bir de toplumdan etkisel yapısı var. Söz konusu arkadaşlar bunlar. Şimdi gelelim. İlk çağ yazının bulunmasıyla ve kavimlerin göçü. Yani milattan önce üç bin iki yüz ve milattan sonra üç yüz yetmiş beş. Şehirler devletlerin yanı sıra büyük imparator kurulmuştur. Peki ilk imparator kurulan yer neresi? Kim kuruldu? Size bir e, videoda anlatmıştım arkadaşlar. Aşağı doğru biraz evrimli Mezopotamya demiştim. Bunun adı neydi?
Bunu düşünün ya da cevaplayın. İlk imparator Akatlar İmparatorluğu'dur arkadaşlar. Buna çok önemli. Eşitsizliğe dayalı, eşitsizliğe dayalı toplumsal sınıflar görülmüştü. Yani ruhbani sınıfı, soylu sınıfı, kölelik, normal halk şeklinde. Bunun sebebi çok tanrılıdan kaynaklanır. Tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemli bizim için. Yıldız. Bunu unutmayın. Eşitsizliğe dayalı toplumsal sınıflaşmalar. Ruhbani, soylular, halk veya köleler şeklinde. Kısadan anlatayım arkadaşlar. Genellikle çok tanrılar vardı. Bin bir tanrılar şeklinde arkadaşlar. Ve e, ayıran bir özellik var. Bu çağda iki tane tek tanrıcılık vardı. Birincisi, birincisi Musevilik, ikincisi Hristiyanlık arkadaşlar. İlk çağ, unutmayın. Bundan sonra ne geliyor? Orta Çağ. Kavimler göçüyle başlayıp bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethine kadar. Neymiş? İstanbul'un fethine kadar. Avrupa kıtasında feodalite yani derebeylik varken Asya kıtasında ise imparatorlar söz konusudur. Avrupa'da kilise ve skolastik düşünce yani sabit düşünce, dogmatik düşünce şu arkadaşlar. Kilise ne derse o. Eğer ona aykırı bir davranış bir şey olursa onu aforoz yani dinden çıkarma var. İslam dini yayılmaya başlamıştır. Haçlı seferler düzenlenmiştir. Arkadaşlar bak önemli yere geliyoruz. İslam dini yayılmaya başlamıştır. İslam dini yayılmaya başlamıştır. Haçlı seferler düzenlenmiştir. Haçlı seferler düzenlenmiştir. Magna Carta. Bunu unutmayın arkadaşlar. Avrupa kıtasında Magna Carta ve Yüzyıl Savaşları meydana gelen önemli gelişmelerdir. Magna Carta nedir arkadaşlar? İpucu vereyim İngiltere ile ilgili. İngiltere. Biraz meraklanın arkadaşlar. Türkler İslam dinini kabul ettikten sonra İslam liderliğini alıyor, üstleniyor. Bu sebepten İslamiyet yayıldıkça Haçlı seferler de başlayacak. Dikkatli olun arkadaşlar. Yeni çağ ne? bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle bin yedi yüz seksen dokuz ne oldu? Fransız ihtilalin arasına gerçekleşen bir dönem. İstanbul'un fethiyle dedik. Avrupa kıtasında feodalite yıkılarak mutlak krallıklar dönemidir. Peki ne oldu da feodalite yani derebeylik yıkıldı, imparatorlar ortaya çıktı?
Bir düşünelim arkadaşlar, ne olabilir? Şudur arkadaşlar. İstanbul Fethi'nde Fatih Sultan Mehmet Han'ın icat ettiği şahi topların surların yıktığını gördük ve yaşanıldı. Bunu Avrupa yani döneminde, Avrupa döneminde yani o coğrafyada feodalitin yıkılmasına, evrimleşmesine sebebiyet veriyor. Coğrafi keşiflerin gerçekleşmesiyle İpek ve baharat eski yollarını, eski önemini, eski önemini kaybetmişlerdir. Coğrafi keşif, sanayi inkılabı, Fransız ihtilali. Bu üç konu üzerinde durun arkadaşlar. Bu üçü bizim için çok önemli. Çok önemli. Çünkü ileride bunlar tek tek karşımıza yine çıkacak. Bu etkileri tek tek araştırın. Benliğinize yerleştirin. Ama sakın ha sakın ezberden uzak durun. Öğrenin. Sömürgecilik başladı. Kilise ve skolastik düşünce önemi kaybetmeye başladı. Niye? Reform ve Rönesans başlıyor. Vurgu arkadaşlar önemli. Kilise ve skolastik düşünce önemini kaybediyor. Sebep reform ve Rönesans başlıyor. Batı dünyası ileri giderken Doğu dünyası gerilemeye başladı. Tamam. Fransız ihtilalinden başlayıp yani yakın çağ başlayıp günümüze kadar devam etmesi. Arkadaşlar milliyetçilik, eşitçilik, özgürlük ve demokrasi gibi kavramlar yayılmıştır. Demokrasi, özgürlük, eşitlik, milliyetçilik. Fransız ihtilalinin kalıntıları bunlar, yayılma şeyleri. İlk dönemde meşrutiyet monarşi güçlenmiştir. Meşrutiyet monarşi. Çünkü halk yönetime katılıyor. Osmanlı işlerken, anlatırken bunun üzerinde mutlaka duracağım arkadaşlar. Meşrutiyet monarşi güçlenmiştir. Zamanla importta yıkılmış, ne olmuş? Ulus devletleri çıkmıştır. Milliyetçilikten dolayı. Sosyal sınıf farkları ortadan kalkmaya başlamıştır. Sanayi inkılabı gerçekleşmesiyle, gerçekleşmesiyle sömürgecilik faaliyetleri, sömürgecilik faaliyetleri, sömürge yarışı artmıştır. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Ham maddecilik arkadaşlar. Ham maddecilik. Unutmayın, ham madde için. Birinci dünyanın en büyük sebepleri ham madde artı silahlandırma, silahlanma yarışı. Bunu iki önemli unsur unutmayın arkadaşlar. Teknoloji gelişimi Gelişmeler artarak devam etmiştir. Sürekli yayıldığı için, gelişmeler olduğu için çağlar kapanıp açılıyor, gelişiyor. Şimdi arkadaşlar, çağları anlattım. Şimdi Türkiye'mizde, Anadolu topraklarımızda üç tane mirasımız var bizim. Çok önemli dünya çapında ve onları anlatacağım. İlk yerleşmeler Göbekli Tepe, Çatalhöyük, Çayönü, bunları anlatacağım. Bunlar sınavda yüzde doksan çıkar karşınıza. İlk yerleşmeler. İlk yerleşme medeniyete dair bilinen en eski izler Anadolu topraklarında, en eski izler Anadolu topraklarında rastlanır. Anadolu'da bu dönemi aydınlatan önemli, en önemli merkezlerin hangisi? Göbekli Tepe, Çatalhöyük, Çayönü. Göbekli Tepe, Şanlıurfa'da bulunan bir yer. Yapılan kazılarda günümüzden on iki bin yıl öncesine ait tapınak gün yüzüne çıktı. Tapınak arkadaşlar, on iki bin yıl önce böyle bir tapınak söz konusu değiliz. Yerleşkele var mı yok mu bunu araştırırken tapınak çıkıyor. Peki bu araştıran yerlerde yerleşti yerlerde T şeklinde bir yapıt var. Yapıt. Bu yapıtın adı nedir? T şeklinde. Nedir arkadaşlar? Dünyanın en eski tapınağı insanoğlunun tarım ve yerleşke hayattan sonra tapınaklar yaptığı şekilde yaygın görüşü tartışmaya açmıştır. Çünkü on iki bin yıl önce insanoğlu yerleşmesi, ne yaptığı bilinmezken tapınaklarla öğrenmeye başladı şimdikiler. Bu tartışmaya açık, açık hale geldi. Avcı ve toplayıcı insanların doğayı anlayarak tanrılara inandıkları görülür. Bu size dediğim T şeklinin üstünde simgeler var arkadaşlar. Simgeler. O T şekli dediğimiz zigurat. Unutmayın arkadaşlar. iki bin on sekizde, iki bin on sekizde UNESCO tarafından Dünya Kültür Miras Listesi'ne girdi. iki bin on sekizde. Burada bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Güzel. Şimdi gelelim Çatalhöyük. Konya'nın Cumra ilçesinde Cumra ilçesinde milattan önce yedi binlere kadar uzanan şehir neymiş? Şehir yerleşkesi. Şehir yerleşkesi arkadaşlar. Şehir. Arkeolog Cemil tarafından bulunur. Köy hayatında, şehir hayatına, bak köy hayatından şehir hayatına ilk örneğidir. Önemli arkadaşlar bu. Önemli.
Önemli. Neymiş? Köy hayatından şehir hayatına geçişin ilk örneği. Unutmayın arkadaşlar. Ezme, öğüt taşları, insanın tarımsal ürünleri işledikleri görülür. Kazılarda ahşap kaplar, kutular, kemikler, yapılmış takılar, çakmak taşından hançerler, bıçaklar, obsidyen ok ve mızraklar ve benzeri gibi şeyler bulunuyor. Ruhani sınıf olmadığı için, önemli arkadaşlar, ruhani sınıf olmadığı için eşitçi yaşam biçimini benimsendiği görüyorsun. Eşitçi, herkes eşit. Ruhani sınıf yok. Burası önemli, burada önemli. Çatalhöyük UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası ekleniyor. Sorun var mı arkadaşlar? Güzel. Çayönü, Çayönü, Diyarbakır Ergani ilçesinde bulunuyor. Yakın Doğu'daki köy yerleşkelerinin ilk örneği. Önemli. Neymiş? Yakın Doğu'daki köy yerleşkelerinin ilk örneği olması bakımından çok önemli. Çok önemli arkadaşlar. İnsanlardan yaklaşık iki bin yıl önce bakır işlemesi başlıyor. Önemli. Önemli arkadaşlar. Şu iki maddeyi unutmayın. Yakın Doğu'daki ilk yerleşmenin ilk örneği artı insanlardan yaklaşık iki bin yıl önce bakırı işletiyorlar. Bakır. iki bin yıl önce bakır dediği zaman Çayönü gelsin aklınıza. Yazının icadı ve önemine giriyorum. Önemli olan bu kısım. Hepsi var. Bu da kısım önemli. Önemli kısımlar aldı. Yazının ortaya çıkmasından sonra sonra bunun sebebine bakacağız. Şimdi yazının en önemli etkeni neydi? Mabet ekonomisi. Satış. Ondan dolayı ne yazıldığını, ne edildiğini ya da ruhbani sınıflar arkadaşlar. O şekilde mabet ekonomisi değil bunlar. Şimdi yazının gelişimi sonrası hukuk, metin ve idari yapı sisteminin ortaya çıkmasına ve gelişmesine ortam hazırlanmıştır. Çıkmasına ve gelişmesine ortam hazırlanmıştır. Mısırların kendine özgü resimli hiyerografi yazıtları vardı. Peki resimli hiyerografi yazıtları neyin üzerine yazılıyordu?
Onların bulunduğu bölgede papirus bitkisi var. Onlar üzerine yazılarak an- anlatılıyordu. Papirus, unutmayın arkadaşlar. İlk alfabeyi bulan Fenikiler tarafından icat ediliyor ama gelişmesinde kimlerin faktörü var? Size bir anlatmıştım takvimde. Romalılar, Yunanlılar, İyonlular arkadaşlar. Ticaret kavramları ya da kanunları, mülkiyet hakkı ve hukuk hakları yazılı hale gelmesindeki yönetimi rahatlamıştır. Yazılı hale gelmesiyle yönetimi fazlası rahatlatır. Çünkü kulaktan gelerek değişimler yaşatma olasılığı vardı, yüksekti. Ama bir şey yazılmasıyla insanlar düzenli hale onu işlemesini sağlıyor. Diplomatik ilişkileri, diplomatik ilişkilerini gelişmesine rol oynuyor. Günlük yaşamlarını, antlaşmalar, savaş barışları, zamanlarında yaptıkları e, yazılan antlaşmalar, metinler, yazdıran, yazdıran yöneticiler egemenliklerini güçlendirme ve kalıcı hale getirmeyi sağladılar. Yeniden söylüyorum, günlük yaşamlarını, savaş ve barış zamanlarında yaptıkları anlatan metinleri yazdıran yöneticilere egemenlik güçlendirmeye ve kalıcı hale getirmeyi amaçlamıştır. Yani güçlenmiştir arkadaşlar. Buraya kadar anlattık arkadaşlar. İkinci ünite bu kadardı. Ee, dediğim gibi kısa tuttum. Önemli kısımları aldım. Sınavda çıkacağı şekilde. Şimdi sizinle beraber test çözeceğiz. Mutlaka o videoyu izleyin. Teknikleri öğrenin. Sınava girerken e, daha rahat çözersiniz soruları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.